Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball 4 oyununun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Vakit kaybetmeden başlayalım. İkinci bölüm müydü? Yok, üçüncü bölümü. Pardon, üçüncü bölümüyle karşınızdayım. En son 9. level'da kalmıştım. Üçüncü level'dan devam. Evet. Şöyle. Dur. Aman Allah'ım, hemen düştüm ya. Öf. Hemen düşülür mü? Lan hareket etmedi. Yemin ederim tuş hareket etmedi. Kısa bir video olacak galiba ama kısa olmayacak ya. Öf. Reklam izlerim. Ben sizi mi kıracağım? Bir dakika, 2 dakikalık videoyla. Olmaz yani, değil mi? Hoppa. Tamam.
Arkadaşlar abone olun.
Gelir gelmez. <laughs> Bu arada arkadaşlar misafirlikteyiz. Ses olabilir, kusura bakmayın ondan dolayı. Misafirlikteyiz. Kebap oyunundan beri 2 gündür misafirlikteyiz. Annem ve babam Aydın'a gitti. Dedem öldü diye. Ya bugün yola çıkıyorlar. Yani bugün yola çıkıyorlar. Yarın buradalar. Yarın buradalar.
Yani üzüldük dedim ölmesine.
Evet. Her beyni ona bir Fatiha olsun o zaman. Size güveniyorum. Ya abi ya. Çok hızlı gidiyor. Kim? O değil de ben buraya geçmiştim sanki ya. Neyse.
İşte abi böyle sulu yerlere geçince çok zorlanayım.
Aha. Ya abi yapma ya. Öf. Alperen dur hele. Ben oraya gidim gelim. Arkadaşlar orayı çok hızlı geçtim, size gösteremedim, kusura bakmayın ya. Reklama hızlıca atlayayım ben. Alperen bir durur musun? Ne olur. Ay hayır hayır hayır. Gitme dur. Yıldızı alamadım ya. Yeniden başlasın. Ben orada çok hızlı geçtim. O yüzden değdim buna değdim. Yıldızı da alalım bu arada. Yıldız lazım oluyor. Ya abi ya gene mi bu?
Ne şey yap?
Suyu hiç sevmiyorum, sulu alanları var ya. Hayır hayır hayır. Ya reklam izlerim, ben sizi kırmam. Ben sizi kırmam. 57 saniyelik reklamı izledim abi. 57 saniyelik. Ya ben
Aha herkes kapatma.
Hayır. Aa! Oğlum ya burası çok kötü alan.
Ama 5 kalbin oldu artık ha.
Tamam da yani hiç sevmiyorum. Abi. Abi yapma yapma ya, minicik minicik.
<laughs> Kulağıma ne peki? Benim kulağımın ne koku var?
Hop, oh sonunda ya.
Ama oh be. Allah ber Allah. Allah ber.
Dur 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 dur. Beni beklediğin için teşekkür ederim. Daşa. <laughs>
Allah be.
Bu nasıl bağırış?
Sen bağırdın, ben bağırdım.
Hayır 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 hayır.
Ama böyle
Aya! Aya gidiyoruz. Aya, aya, aya gidiyoruz. Aya. Bu arada Ay'a gittin mi Alperen sen hiç?
Gittim.
Kaç lira istiyorlar Ay'a gitmeye Alperen?
Üç tur bitirmelisin.
3 tur bitirmeliyim tabii.
Ama ben geçtim ayağa.
Yuhu, gümbürtak.
Abi!
Ya gene mi su? Lan ben suyu... Neyse siz anladınız. Anlamayan anlamadı. Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah.
Allah ekber. Abi heyecan yapma, heyecan yapma.
Ay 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 ölüyordum. Lan! Ben böyle böyle oyunu
Arkadaşlar abi gene kırmadı.
60 saniyelik reklam izleyip geldim yine. Teşekkür etmenize gerek yok. Abone ve like atsanız yeter.
Abi de anladı. Hala! Burada ne yapacağız? Abi bu neden üstün lan? Arkadaşlar hep var üstün. Çok eski.
Allah Allah. Seni. Aa anladım. O orada durmalı. Tamam anladım.
Tamam anladım.
Yuhu! Oha! What? Çok güzel oldu lan. Alperen dur.
Abi atlayamaz böyle böyle böyle.
Hemen hemen. Beni öldüren de yoktur din iman.
Abi size şarkı yapsın.
Beni öldüren de yoktur din iman. Aman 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 aman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de. Oğlum şimdi beni arkalamazsın. Lan arkalamazsın. Beni öldüren de yoktur dinim man.
Küçük arabayı ne yapayım?
Bak.
Yani kızlar nereye gitti kız?
Kızlar güya bir montları da almaya gittiler.
Hep kardeşine benzerler hacı.
Ama
Lan.
Anasına da benzer.
Düştüm. Yok ol.
Şeydi ki bizi bir
Seni pislik yok ol.
Ali şu Ruslara benziyor dedi.
Hayır. Aynen Mehmet Ruslara benziyor.
Çok fena. Bu nasıl kiloluydu kolunu
Hareketli.
Nasıl kiloluydu bu?
Hareketli olduğundan.
Çok zayıflamış.
Şöyle. Tamam.
İşemediler ama.
Sıcak yerde yatarlar şişerler. Soğuk yerde kalırlar şişerler canım.
Oradan atlar mısın?
Malıydı sabaha kadar.
Bu neyimiz oluyor lan? Lan bu neyimiz oluyor?
Aferin. Ben neyiniz olayım?
Evet. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar seslerden rahatsız olmayın.
Seslerden dolayı da çok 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 özür dilerim. Tamamdır. Çok iyi ilerliyoruz Alperen, fark ettiysen. Arkadaşlar reklam donduramıyorum maalesef, video kapanı. <laughs> Ya neden böyle, neden böyle, neden böyle?
Bu yüzden neden bu kadar?
Mobizen çok kötü abi. Başka bir uygulamaya geçeceğim sonra. Gerçekten ha. Farklı bir uygulamaya geçeyim artık. Oh, hayır, hayır.
Ama böyle. Helal.
Hayır.
Abi aya mı? Hayır.
Hayır. Hayır. Oo.
Oho.
<laughs> XD. XD yaptım. XD. Gördünüz mü? XD yaptım.
Arkadaş.
Of. Erkeğim ya, erkek.
Kim erkek?
Sen.
Ben.
Yok dedem. <laughs> Yok nenem.
Ben de olmak istiyorum. Benim hayalim de dönmek. Benim adım Alperen.
Dede olmak için ne lazım tabii.
Büyümek.
Aynen.
Ama ben de büyüyeceğim. Bana büyümek. Arkadaşlar abone olursanız bana büyümek geri gelecek.
Gerizekalı.
Ve dede olacağım.
La hareket etmiyor la tuşlar bazen. Dede olursan torununa ne alacaksın?
Torunuma bir tablet.
Bir tablet.
Abi kulağı var.
<gasps> Boss! Boss! Boss!
Arkadaşlar.
Boss! Arkadaşlar Boss'u bir sonraki sefer oynayacağım. O bölümü bekleyin. Boss'u bir sonraki sefer oynayacağım. O bölümü bekleyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Boss'u öbür tur oynayacağım. 4. bölüm yani. O bölümü izleyin. Hoşçakalın. Bay bay.